Merhaba, ben Doçent Doktor Cem Polat Çetinkaya, dokuz Eylül Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünde Hidrolik Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Ama aynı zamanda da Depark'ta faaliyet gösteren Ea-Tek adlı firmamızın da ortağıyım. Firmamız iki bin dört yılında kuruldu. Firmamızın ilk başta ortakları e, rahmetli Nilgün Harmancıoğlu hocamızdı ve bizlerdik onun ekibi olarak ve amacımız da mümkün olduğunca su ve onunla ilgili doğal afetler ve planlaması, tarım gibi suyla ilgili bütün sektörlerde hizmet vermek, bununla ilgili özellikle Avrupa Birliği destekli, dış destekli projelerde bulunmak, e, kamuya hizmet etmekti. Proje kapsamında faaliyetlerimizi sürdürürken bir yandan da D S İ gibi, bakanlıklar gibi kamu kuruluşlarına da belirli hizmetleri sunuyorduk. İyi bir network'ümüz var yurt dışında. Firmamız iyi tanınıyor. Özellikle belirli çağrılarda artık davet alarak geliyoruz. Biz kendimiz başvurmuyoruz. Kısaca hikayemiz böyle. Akademide oluşan bilginin aslında pratiğe dönüşmesi için özel sektörle birlikte hareket etmemiz gerektiğini anlamış bulunduk. Yaptığımız Avrupa Birliği projelerinde genelde çok disiplinli ve çok farklı yerlerden gelen çok kültürlü bir ortamın içinde oluyorsunuz. Biz de burada yaptığımız akademik çalışmaları ve akademik birikimimizi özellikle Ea-Tek firması üstünden yaptığımız Avrupa Birliği projelerine aktararak bu sayede özel sektörle işbirliği yapmış hale gelmiş oluyoruz. Avrupa Birliği projelerinden elde ettiğimiz ar-ge yeteneği, know-how yeteneği, aynı zamanda yeni teknikler ve teknolojilerle ilgili bilgiyi yavaş yavaş belirli ürünleri geliştirmeye ve bu ürünleri yaygınlaştırmaya yönelik de kullanmak istiyoruz. Ürün geliştirmeye yönelik örnek vermek gerekirse daha önce tamamladığımız Sirius ve Fatima adlı iki tane proje var. Sirius projesi yedinci çerçeveydi. Fatima projesi de Horizon iki bin yirmi çağrısının dahilindeydi. Bu iki projede de aslında uzaktan algılamayla beraber çiftçilerin tarladaki bitki su ihtiyacını, ayrıca tarlanın verimliliğini ve aynı zamanda değişken oranda gübre kullanımını tahmin etmeye çalıştık. Bunun için gerekli yazılımlar yazıldı. Belirli bilgiler özellikle belirli data portallarından çekilip hemen hemen gerçek zamanlı olarak çiftçiye iletilebilir hale getirildi. Ee, bu projeler tabii bittikten sonra bu hizmet Türkiye'de tam olarak başlayamadı. Ama bizim beraber çalıştığımız Castilla-La Mancha Üniversitesi'nden bir grup AgriSat diye bir şirket kurdular ve AgriSat şirketi üstünden bu projelerde elde ettikleri tecrübelere ve know-how'a dayanarak bu hizmetleri vermeye başladılar. Bizim de amacımız özellikle şu anda yoğun şekilde AgriSat'la görüşüyoruz. Türkiye'de de onların ilk baştaki bu var olan birikimini kullanarak daha sonra da biz kendi yağımızla kavrularak bu tip servisleri mümkün olduğunca sıkıntılar çeken, kuraklıkla boğuşan çiftçimize açmak ve uygun bir fiyata onlara bu tip hizmetlerden Faydalanmasını sağlayabilmek. Şu anda en son yaptığımız iki tane daha proje var. Bir tanesi Lenses projesi, diğeri de Nexus Labs projesi. Lenses projesi tamamlandı. Geçen sene kapattık projeyi. Son ödemesini de aldık. Nexus Labs projesi başlayalı yedi sekiz ay oldu. Yani bir proje bitti, bir proje başlamış gibi oldu. Bu iki projede de bizim önemli bir görevimiz daha vardı. Özellikle simülasyon ve modelleme. Yani var olan su dağıtım sistemlerinin, var olan su tahsislerinin modellenmesi, simüle edilmesi, daha sonra iklim değişikliği senaryoları altında gelecekte başımıza neler gelebilir, bunların dijital olarak ortaya konması. Sonra da şu anda çok moda doğa tabanlı çözümler dediğimiz doğayı taklit ederek suyun kullanımında, daha ziyade işte üretimde, özellikle tarımsal üretimde, işte sanayi üretiminde suyun kullanımında doğayı taklit eden çözümlerle hem çevreye daha saygılı hem sürdürülebilirliği daha yüksek belirli politikalar izlenebileceğini öngörüyoruz. İşte bu yaptığımız modelleme ve simülasyon çalışmaları sonunda bunların etkilerini de daha uygulamadan en azından görebilme şansımız oluyor. Bir yandan da bu konuda da bir hayli uzmanlaşmış bir firma haline geldik. Diğer konuda aslında sistem dinamik modellemesi dediğimiz sadece sayısal verinin olmadığı, aynı zamanda kuantitatif verinin de, yani kaliteli bazlı verinin de olduğu bu sistem dinamik modellemesi. O konuda da bir hayli tecrübeli hale geldik. Orada en önemli olan şeylerden bir tanesi, bir projede belirli çözümler üretiyorsunuz ama bu çözümlerden faydalanacak olan paydaşların gerçekten bu çözümleri isteyip istemediğini veya sizin problem diye gördüğünüz unsurların gerçekten problem olup olmadığını ortaya koymak gerekiyor. Gene buna bağlı olarak bir sürü paydaş toplantısı yapıyorsunuz. Konuyla ilgili, çalıştığınız alanla ilgili paydaşların önceliklerini ve onların da bazen çözüm önerileri oluyor. Bu çözüm önerilerinin bu sistem dinamik modellemesiyle beraber sistemin içinde hangi unsurlara etki edebileceğini buluyorsunuz. Biz aslında akademisyen girişimciler olarak girişimciliğe başladığımızda nispeten erken yaşlardaydık. Çoğumuz araştırma görevlisiydi o sırada ama yine ona rağmen projelerde yer almaya ve özellikle şirketin kurulumunda ve şirketin hizmetlerinde emek harcamaya devam ettik. Benim yeni araştırmacı ve girişimcilere diyeyim en önemli tavsiyelerimden bir tanesi, öğrenmeyi hiçbir zaman için bırakmamaları gerekiyor. Ne zaman ben oldum dediğiniz anda yeni bir şey çıkıyor dünyada. O yüzden durmadan gündemi takip etmek, özellikle ve özellikle ilgilendiğiniz alanlardaki yayınları takip etmek, projeleri takip etmek en önemli yapılacak şeylerden bir tanesi. Diğer yandan da özellikle parayı çok takmayın. Para bir şekilde geliyor. Önemli olan çalışmak ve sebat etmek. Diğer yandan da tabii ki ilgili alanda yüksek lisans ve doktora çalışmaları yapmak da hem akademik ortamı hem de diğer var olan projeleri görmek açısından bir hayli faydalı oluyor.